Evet sayın seyirciler. Görevimiz Mint. MİNDFİRE kesiyoruz. MİNDFİRE mı denir ne denir? Arkadaşlarla epey bir uğraştık. Burada saldırdık gördüğünüz gibi. Canı bayağı azalmıştı. Insta kalkan falan basarak kesmeye çalışıyorduk. Evet, her şeyi kullanıyoruz. Emel'e bastık gördüğünüz gibi. Ölüp bir kere daha vuruyoruz falan yani. yüzde yüz. Buradan sonra ileri sarıyorum.
Kes.
Gidip bir daha dalacağım ben. İzleyin bakalım neler olacak. Ne veriyormuş görelim. Biz tam keserken iki üç adam geldi yardıma. Görün işte. Tanımıyoruz tabii hiçbirini. Evet, burada adam dalıyor. Biraz daha daldı, bakın izleyin. MİNDFİRE keserken ne oluyormuş? Insta kalkanı basıyorum ben burada. Burada McFly ve Ali Bey de yardımımızda. Ali Bey bizim arkadaş zaten.
Ölüyor lan.
Ölecek mi? Ne diyoruz? Her şeyi basıyoruz.
Ama oğlum yedi milyon kaldı.
Dönmeye başladı. Bakın burada bir heal alıyor. iki yüz yirmi bin yirmi bin anlamadım.
Lan can basıyor bu kendine.
Derken patladı.
Aha öldü amına koyayım.
Altına alıyorum.
Altına aldım.
Evet, neler verdi bakalım.
Şurada ya. İptal olduk video açmayı. Ben aldım ama o da diriltip aldım.
Evet.
Ne vermiş bakalım beyler.
Oğlum ben üzüldüm ya ben kesemedim diye.
Olmadı yayından kayıt alırım ya. Yayın şu an bir saat on üç.
Evet, neler verdi görüyorsunuz.
Ben aldım lan Efe. yüz dört Reels vermiş. yüz otuz yedi takipçi vermiş. otuz iki MİNDFİRE beyni vermiş. yüz on bir ebedi parça. yüz elli ebedi parça. sekiz yüz elli beş bin tecrübe puanı. Şeref.
Ha.
Milyona yakın
Oğlum ben kesmedim ya şerefti ya.
milyona yakın kredi.
Evet, bakıyorum şimdi. Geçiliyorum oradan geçilmiyorum.
E, altı bin yakın
Bu arada sekiz buçuk milyon vermiş değil mi ya? Tecrübeyi bakayım mı? sekiz buçuk milyon vermiş. Ee, yayında sekiz bin beş yüz elli falan diyorum.
yakın kredi. E, altı bin yakın
Bu şekilde arkadaşlar MİNDFİRE keserseniz bu şekilde ödülleri var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.